Selamünaleyküm. Allah'tan başka hiçbir ilah yoktur değil mi? Bin delille değil, yüz bin delille, hatta daha fazlasıyla bunu ispat edebilir, aklımızı ve kalbimizi tatmin edebiliriz. Peki kendisinden başka hiçbir ilah olmayan Allah, şu anda sizi dilese, beni lütfedip dilese, tenezzül edip ihsan etse, dostlarından bir dost kılsa, kimse engel olabilir mi? Veyahut Süleyman Aleyhisselam'a babası çoban Davut Peygamber iken saltanatları verdiği gibi, size ve bana saltanatın kapısını açmak istese ve açsa, dünyevi her türlü imkanı bahşetse, buna engel olabilecek, hayır veremezsin, Allah'ım yapamazsın, haşa diyebilecek ikinci bir kuvvet ya da onun emir ve boyunduruğuna karşı ikinci bir söz sahibi var mı? Dilese ki geçmiş günahlarını setredip örteceğim, affedeceğim, onun ahiretteki makamını yüce bir makama taşıyacağım dese, sizin için ve bu aciz için, fakir için kimse hayır yapamazsın, edemezsin diyebilir mi? El attığı her şey kurumayacak. Adım attığı hiçbir şey boşa düşmeyecek. Hiçbir planı kısmetsiz olmayacak. Bugünkülerin tabiriyle daim çok şanslı, daim çok ballı, daim çok kısmetli, daim efendim e, okumuş, pirinç yemiş şekliyle her işi rast giden olacak dese onların tabirine göre. Ama bizim imanımıza göre Allah takdir etse hiç kimse hayır onun işi aksi gidecek, kazancı alt üst olacak, ilmi çalışmaları perişan olacak, itibarı yer ile yeksan olacak, ömrü kısa olacak vesaire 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 diyebilir mi? Diyorsunuz değil mi? Asla ve katta diyemez diye. Estaizu billah. وَاِنْ يَمْسَسْكَ اللّٰهُ بِضُرٍّ فَلَا كَاشِفَ لَهُ اِلَّا هُوَ. Allah bir kulu yüceltmek isterse, e, bir, bu kula zarar gelmesini dilerse, izin verirse ona kimse engelleyemez. Eğer bir kula iyiliğin isabet etmesini dilerse, ona da kimse mani olamaz. وَاِنْ يُرِدْكَ بِخَيْرٍ فَلَا رَادَّ لِفَضْلِهِ يُصِيبُ بِهِ مَنْ يَشَاءُ min ibadihi. Allah'ın dilediğinden başkası kuluna isabet etmez. Peki Allah nasıl diliyor? Onun sünnetallahilleti kad halat min kab dediği sünneti, e, kanunu nedir? Kul iyi niyetini koruyup vesilelere sayılacak, gayret edecek. Allah da dilediğini takdir edecek ve nasip böyle tecelli edecek diyor. Peki hatalar, kusurlar, eksikler, yanlışlar? وَهُوَ الْغَفُورُ الرَّحِيمُ. O çok bağışlayıcıdır, merhametlidir. Niyet halis, adım sağlamsa istikballe verir değil mi? Allah dünyevi ve uhrevi makamlarınızı yüceltsin, kazançlarınızı arttırsın, ilminizi arttırsın, amelinizi, ahlakınızı bezesin, yuvanızda huzur, işinizde bereket, ömrünüzde hayırlar, sağlığınızda bereketler versin. Hayırlı cumalar.